Merhabalar sevgili dostlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bundan önceki videomda bahsetmiştim. Bu videolarımda hep sizlere kitaplardan bahsedeceğim. Kitaplardan bazı konuları anlatacağım. Çok başarılı insanların öykülerinin yazıldığı kitaplardan bahsedeceğim, anlatacağım. İlginç anılardan, ilginç olayları size ileteceğim. Ben ilk defa şimdi sizlere benim yazdığım 5. kitap Anılarla Diyarbakır ve Diyarbakırspor'u tanıtacağım. Neden 5. kitaptan bahsediyorsunuz diye sorabilirsiniz. Hepinizin malum olduğu gibi geçtiğimiz Kasım, 16 Kasım'da Diyarbakır'da bir milli maç oynandı. Türkiye A milli takımlarıyla İskoçya A milli takımı arasında özel bir maç yapıldı, oynandı. Ben de davetliydim, federasyonun davetlisi olarak oraya gittim, maçı izledim. Diyarbakır'da ilk defa oynanan bir milli maç mıydı? Hayır, Diyarbakır'da ilk defa oynanan bir milli maç değildi. A düzeyde oynanan ilk bir milli maçtı ama milli düzeyde oynanan bir maç değildi. Ben 1992-93 ve 2001-2002 yıllarında Diyarbakırspor'da hem yönetim kurulu üyeliği yaptım, hem İstanbul temsilciliği yaptım. 93 yılında yöneticiliği bıraktıktan sonra zamanın Futbol Federasyonu Başkanı Abdullah Kığılı Beyefendi'ye gittim. Kendisini makamında ziyaret ettim. O da basında çıktı zaten, böyle görürsünüz. Abdullah Bey'e Diyarbakır'da bir milli maç oynatma isteğimi ilettim. Sohbet ettik ama o yıllar çok kötü bir yıllardı. 92-93 yılları hepimizin bildiği gibi yıllardı. Abdullah Kığılı Bey biraz çok zor olur bu dedi ama dikkate alalım diye bana cevap verdi. Sohbet ettik, ayrıldık. Daha sonra 1995 yılında dönemin federasyon başkanı Şener Erzik Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'daki şehirlerin statlarını gezdi, incelemeler yaptı. Diyarbakır Stadı'nı da geldi Şener Erzik, inceledi. Ve o zaman da Diyarbakır Stadı UEFA normlarında olmadığı için bir A düzeyde milli maçın oynanamayacağını ilettiler. Ama bir ümit milli maç oynanabilir diye belirttiler. Hatta önce bir Arnavutluk Ümit Milli Maçı'yla Türk Ümit Milli Maçı'nın oynanma isteğini belirttikten sonra daha sonra Türkiye Ümit Milli Takımlarıyla Mısır Ümit Milli Takımları Diyarbakır'da 21 Mart 1996'da karşılaştı ve Türk Ümit Milli Takımı Mısır Ümit Milli Takımı'nı 4-1 yendi. Bu Diyarbakır'da oynanan milli düzeyde ilk milli maçtı. Bunu neden anlatıyorum? Çünkü bugün geçtiğimiz Kasım'da Diyarbakır'da oynanan Türkiye-İskoçya milli maçında işte bazı bürokratlar, bazı parti yöneticileri Diyarbakır'a sanki bir lütufta bulunmuş gibi kendilerini bir övünerek işte Diyarbakır'da biz ilk defa bir milli maç oynatıyoruz. Hayır, Diyarbakır'da çok da fazla mütevazi olmayacağım. Diyarbakır'da ilk defa oynanan bir milli maç değildi. A düzeyde bir milli maçtı ama Diyarbakır'da ilk defa Ümit Milli düzeyde oynanan maç 96 yılında benim girişimlerim sağ olsun Abdullah Bey, Kığılı Bey ve Şener Erzik tarafından dikkate alındı. Ümit Milli Maç oynatıldı. Bunu anlattım. Bu benim 5. yazdığım kitap.
Hem doğduğum Diyarbakır'da doğduğum mahalleyi, oynadığım, büyüdüğüm caddedeki anılarımı yazdım, komşularımı yazdım. Hem de Diyarbakırspor'da yöneticilik yaptığım yıllardaki anılarımı yazdım. İlginç gelebilir, güzel anılarım var. Kitabımı tavsiye ederim. Bundan sonra da yeni çıkmış kitaplardan, bazı bilgi düzeyinde verebileceğim kitaplardan sizlere bahsedeceğim. Şunu ben özellikle vurgulamak istiyorum. Her duyduğunuza, her okuduğunuz kitaba inanmak zorunda değilsiniz. Asla ve asla. Ama lütfen ve lütfen aklınızın bir kenarında kalsın, bir kenarında tutun. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Kanalıma da üye olursanız, kanalıma abone olursanız bundan sonra da daha güzel bilgiler, daha güzel anıları sizlerle paylaşacağım. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.